Evet sevgili dinleyenler, Güzel Ordu Kültür Sanat Derneği 17. Aydın Üstüntaş Geleneksel Anadolu Tiyatrosu Oyun Yazma Yarışması düzenleniyor. Yarışmayla ilgili bilgileri alacağız. Öncelikle proje danışmanı Gülçin Üstüntaş telefon bağlantısı aracılığıyla konuğumuz ve Profesör Doktor Filiz Elmas da yine stüdyoda konuğumuz. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Gülçin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle 17.si düzenleniyor. Büyük bir emek var. Güzel Ordu Kültür Sanat Derneği'nce. Artık bu konuda epey bir deneyimli bir dernek olduğunuzu söyleyebiliriz sanıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Ne mutlu. Az önce stüdyoda Filiz Hanım'la da konuştuk. Evet. Böyle birinci geleneksel gibi <laughs> ifadeleri o kadar çok duyuyoruz ki ne mutlu 17. geleneksel diyebiliyoruz.
Hı hı.
Öncelikle geleneksel Anadolu Tiyatrosu ile ilgili çok kısa dinleyicilerimize bilgi aktarabilir miyiz ve bugünkü durumuyla ilgili de şöyle bir bahsederseniz.
Geleneksel Anadolu Tiyatrosu derken başlangıçta gelenekselin yarışması olmadı ülkemizde. Onun için bir başlangıç olsun diye girdik. Bir de Anadolu Tiyatrosuyuz ya, Anadolu'da mutlaka gelenekten söz etmek gerekir diye düşündük.
Hı hı.
Zaten seçici kurulumuzla birlikte oluşturduk.
Evet, Aydın Üstüntaş kimdir sorusuyla başlayalım.
Ordu'nun tiyatro geleneğinden söz etmek isterim. Çünkü bu çok önemlidir ve çok eskilere dayanıyor. Kimseler de böyle olduğunu bilmiyorlar zannediyorum.
Hı hı.
Mesela 1908'de, yani Cumhuriyet öncesinde Namık Kemal'in Vatan Yahut Kilise oyununun oynandığına dair bir kaynak olduğunu bizzat ben Profesör Özdemir Nutku'dan dinlemiştim. Sonraları 1918'de Rumlar kilisede tiyatro yapıyorlar. Ve Türk gençleri o kadar hevesleniyorlar ki biz de oynamak istiyoruz diyorlar. Papaz da tabii oynayabilirsiniz diye anahtar veriyor.
Hı hı.
Ve gençler kilisede sahneye çıkıyorlar. Hem de sürekliliği olan oyunlar oynuyorlar artık. Bu çok önemlidir diye düşünüyorum. Onun için bahsetmek istedim.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Sonra 1932'de biliyorsunuz Halk Evleri kurulmasıyla tüm ülkede olduğu gibi Ordu'da da sanatın her alanında faaliyetler başlıyor. Yalnız salon olmadığından bu oyunlar sinemanın sahnesinde oynanmaya başlıyor. İşte meslek sahipleri, işte öğretmenler, herkes istediyse sahneye çıkıp oynama şansına eriyor.
Hı hı.
Fakat eskiden erkeklerin oynadığı kadın rolleri artık 1930'lardan sonra kadınlar oynamaya başlıyor ki Türkiye'de bu İstanbul'da bile çok sonraları olabilmiştir biliyorsunuz.
Hı hı.
Ordu bu anlamda öncü bir şehir diyebiliriz o zaman.
Evet, o anlam onun için anlatmak istiyorum zaten.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten öncü bir şehir ve bu ilgi ve coşku zamanın valisini harekete geçiriyor. Ankara'ya gidip Atatürk'e durumu anlatıyor. Burada böyle bir şehir var ve öyle bir potansiyel var ki gençler herkes tiyatro yapıyor, müzik yapıyor diye ve Atatürk'ün emriyle yanlış hatırlamıyorsam 1936'da bir Fransız mimarlarının çizimiyle Halkevi binasının temeli atılıyor. Bu orkestra çukuru olan, sofikası olan, üstte balkonları olan çok amaçlı muhteşem bir salon yapılıyor o yıllarda.
Hı hı. Çok etkileyici.
Bunu özellikle belirtmek istedim.
Hı hı.
Çünkü bir kent kültürel, sanatsal gelişimiyle kimliğini oluşturur ya, işte Ordu'muzda böyle bir kent özelliği taşıyordu o yıllarda.
Harika.
Halk evleri kapandığı zaman bile gençler, sevdalılar, spor kulüplerinin, derneklerin çatısı altında yine faaliyetlerini sürdürüyorlar. 60'lı yıllarda da Gençlik Tiyatrosu kuruluyor Ordu'da.
Hı hı.
Tiyatro bu kentin vazgeçilmezi olunca şöyle bir fikir oluşuyor insanlarda. Artık resmi bir statüye kavuşmalı Ordu. Bunu vali ve belediye başkanı da bu fikri benimseyince Muhsin Ertuğrul Ordu'ya davet ediliyor. Ve bu işin mimarı da Muhsin Ertuğrul oluyor tabii ki.
Hı hı.
Gelip Ordu'daki potansiyeli görünce bölge tiyatrosu kurulmasına karar veriyor Muhsin Bey. Ve bu görevi de gazeteci Uğur Gürsoy üstleniyor. Uzun uğraşlardan sonra 1964'te resmen Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu kuruluyor. Muhsin Bey şehir tiyatrosundan Ergun Köknar ve Sumat Pekustalı Ordu'ya gönderiyor oynamak ve oyunu yönetmek üzere. Ve ilk oyun onlarla başlıyor. Oyun Hileci.
Hı hı.
Bir ay süren başarılı bir turne düzenliyoruz Karadeniz'de bölge tiyatrosu olduğu için. Daha sonra çok önemli iki isim daha gönderiyor bize Muhsin Ertuğrul. Tunç Yalman ve Zihni Küçümen.
Hı hı.
Bu önemli isimler de gelip bizde oyun yönetiyorlar. Bizi biraz daha geliştirdiklerine inanıyorum tabii. Bu arada şunu belirtmek isterim. Oyuncular henüz kadrolu olmadıkları için çeşitli meslek gruplarında çalıştıklarından çalışmalarımızı, provalarımızı akşamüstleri yapıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir geleneğimiz oldu orada.
Hı hı.
Şimdi Aydın Üstüntaş'a gelince bütün bu oluşumların içinde hep her zaman var oluyor. O zaten 11 yaşında sahneye çıkarak sahne tozunu yutup iflah olmayanlardan olduğu için sürekli sahne üstünde oluyor.
Hı hı.
Aydın Üstüntaş'ın amcası Ali Üstüntaş o zamanlar Türk sinemasında oynayan bir oyuncu. Yazları Ordu'ya geldiğinde mahallesindeki gençleri toplayıp mutlaka tiyatro oyunu yapmak istiyor. Ve yapıyorlar da.
Aydın Üstüntaş da üniversite yıllarında bırakmıyor bu işi.
Hı hı.
Her yaz memleketine giderken kolunun altında mutlaka bir oyun kitabıyla gidiyor ve amcasından aldığı görevi o sürdürüyor.
Ha, ne güzel. Ordu'yu da bir tiyatroyla özdeşleştirme durumu da söz konusu.
Evet. Aynen o kadar sevdalılar ki bunlar, içleri kıpır kıpır oyun oynamak, tiyatro yapmak için. Üniversite bitince de Ankara'da halk evleri kurslarına katılıyor. Suat Taşer ve Mahir Canova gibi önemli hocalardan ders alıyor.
Hı hı.
Sonra Ordu'ya döndüğünde Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun kuruluşunda bulunuyor. Şimdi 40 yıl emek verdiği Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun 30 yıl genel sanat yönetmenliğini yapıyor Aydın Üstüntaş. Ve bu işi çok önemlidir burası. 30 yıl gönüllü olarak yapıyor.
Oo, hakikaten.
Şimdi küçük bir şehrin dar gelirli belediyesine yük olmamak için ayrıca dekor, kostüm, aksesuar gibi malzemeleri de kendi imkanlarıyla temin ediyor.
Hı hı. İnanılmaz. Yani Aydın Üstüntaş isminin verilmesi çok güzel ve vefalı bir davranış olmuş Ordu adına.
Anlam, evet. Onun için anlatmaya çalışıyorum zaten.
Hı hı, hı hı.
Neden böyle bir isim? Şimdi Aydın Üstüntaş gündüzleri bir firmanın mali müşaviri olarak çalışıyor. Akşam tiyatroya gelip provalara gidiyor. Diğer oyuncular da farklı meslek gruplarında çalıştıklarından hep akşam oluyor bu provalar. Ama şimdilerde böyle değil. Durum çok farklı tabii. Gelişti, büyüdü, çok farklı bir şehir oldu.
Hı hı.
Ama o zamanların o meslek yapısı o çok daha farklı geliyordu bana aslında. Şimdi Üstüntaş'ta tiyatroda birçok ilkleri başlattı. Genel sanat yönetmeni olduğu zaman ve yenilikler getirdi. Başta hocası Suat Taşer ona diyor ki sen belli tiyatro yapacaksın ama memleketinde yap. Sonra bir tavsiyede daha bulunuyor. Önce tiyatro salonu yapmalısın. Sahnesi olmayan bir tiyatro uzun ömürlü olmaz, çok faydalı olmaz diyor.
Hı hı.
Ve Aydın Üstüntaş genel sanat yönetmeni olunca ilk kişi belediyeyi zorlayarak tiyatro salonu yapılmasını sağlıyor. Daha önce halk eğitim salonlarının çok devasa salonlarında oynanıyordu. Ama şimdi küçük, kendine ait şirin bir tiyatro salonu oluyor. Çok iyi oyunlar yönetiliyor orada zaten. Şimdi kendine ait bir salonu olunca iş başka türlü gelişiyor. Çocuk ve gençlik bölümlerini de oluşturuyor.
Hı hı.
İşte senede bir oyun oynamak yerine repertuar tiyatrosu yapıyor ve oyunlar bir sezon içinde oynanacak bütün oyunlar önceden belirleniyor. İki yetişkin oyun, iki çocuk oyunu, hem turnelere gidiliyor, hem şehir merkezinde oynuyor, bazen 5 oyuna da çıkıyor bu. Ve potansiyeliyle seyircinin potansiyelini geliştirmeye çalışıyor. Ayrıca kurslar düzenleyerek gençlerin de yetişmesini sağlıyor ve tiyatroya sürekli genç elemanlar almaya çalışıyor.
Bunun dışında, bölgemizin dışında Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük kentlere de istek üzerine turnelere gidiliyor.
Hı hı.
Bir keresinde İstanbul turnesinde eleştirmen Tahir Özçelik Aydın Üstüntaş'a diyor ki, bize yerimizi anlatan oyunları getirin. Biz burada bunları zaten izliyoruz, sizi tanımak istiyoruz diyor.
Hı.
Bu da başka bir açılım sağlıyor Ordu için.
Evet.
Ve Aydın Üstüntaş bunu görev addediyor ve oyun yazmaya başlıyor. Ordu'nun Dereleri, Hekimoğlu, Halil İbrahim ve daha birçok oyunlar peş peşine gidiyor. Şunu da görüyoruz orada. Bu oyunlar yalnız turnelerde değil, kendi yöremizde de en çok beğenilen oyunlar oluyor. Yani demek ki seyirci kendini izlemeyi seviyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
En son görevi ve en önemli görevi de Ordu tiyatro tarihini yazmak oluyor. Bunun için bir uzun araştırmalar yaptı, arşivleri taradı, sıkı bir çalışmanın sonunda kitabı bitirmeyi başardı. Evet, kitap yazıldı, bitti, çok emek verdi. Ancak 2 ay sonra 2006'da vefat etti. Şimdi ben geçimimi muhasebeden ama esas gıdamı tiyatrodan aldım diyen bir tiyatro adamından söz ettim.
Hı hı. Ne güzel. Yani gönül vermiş tabii.
Bütün yaşamını, evet, bütün yaşamını tiyatro adamış bir insan.
Hı hı.
Şimdi neden yarışmayı yaptık bunun adına? Şöyle, işin bu kısmına geldiğimiz zaman diyorum ki tüm ömrünü var olan tiyatro geleneğini sürdürmeye adamış, bunu kendine misyon edinmiş bir insanın bu idealini sürdürmek benim boynumun borcuydu diye düşünüyorum.
Evet. Değil mi? Hı hı. 30 yıllık bir gönüllülük.
Ve bunun için yola çıktım.
Hakikaten gönül vermek böyle olsa gerek ve hiçbir karşılık beklemeden
Evet, evet. Hatta vererek tutkuyla yapılan bir iş, çok doğru.
aşkla ve tutkuyla yapılmış.
Şöyle başladık bu yarışmaya.
Hı hı.
Bana taziyeye gelmişti gazeteci, eleştirmen Tanju Cılızoğlu. Ve gelir gelmez şunu söyledi: Aydın Bey için bir şey yapmalıyız. Mesela adına tiyatro oyun yarışması düzenlense ne dersin diye sordu.
Hı hı.
Gerçekten benim de aklımda bu geçiyordu zaten. Tamam dedi, başlayalım. Bana destek oldu. Birlikte başladık bu işe. Onu da rahmetle anıyorum, kaybettik yakın zamanda. Her zaman OBKT'nin tiyatromuzun yanında olan önemli bir eleştirmendi Tanju Bey.
Hı hı.
Şimdi seçici kurulumuz iki değerli hocamız vardı. Profesör Seyda Şener ve Profesör Nurhan Karadağ. Onları anmadan geçemem. Yarışmamıza çok değer kattılar. Anma ve ödül gecelerimize katıldılar, panelist oldular.
Hı hı.
Varlıklarıyla olduğu kadar fikirleriyle de anlam kattılar onlar bize.
Dilerseniz şöyle yapalım. Katılım koşulları ve son başvuru tarihiyle ilgili bilgi verelim. Çünkü belki bu vesileyle ulaşacak, bir şekilde yarışmaya dahil olabilecek birileri de vardır. Onları da bilgilendirmiş oluruz.
Tabii. 27 Aralık'ta yapacağız. Ancak 20 Şubat'a kadar eserlerini göndermek isteyen yazarlar gönderebiliyorlar. Güzel Ordu Kültür Sanat Derneği'ne.
Şubat sonuna kadar başvuru yapılabilir.
Yapılabiliyor. Şubat 20'ye kadar başvurular yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında 126, 27'sinde başvuru sonuçlarını okuyup değerlendirip açıklamamızı yapıyoruz.
Bir ödül de var sanıyorum, değil mi?
Kimler kazandı? Nasıl?
Yarışma sonunda bir ödül de var.
Bir ödül var fakat eğer seçici kurul değer görürse övgüye değer oyun da veriyoruz.
Hı hı. Şimdi bu noktada hemen Filiz Elmas Hanım'a dönmek istiyorum. Yarışmanın genç yazarlara katkıları nedir? Yarışmaya nasıl bir anlam yüklüyor?
Evet. Evet.
Sizden de dinleyelim.
Teşekkür ederim. Yazarlık aslında çok çok zor bir meslek. Bir kez insan gözlemi gerektiren bir meslek.
Hı hı.
İkincisi arka plan bilgisi gerektiren bir meslek ve gerçekten çok saygı duyulması gereken ve saygıda duyulan kıymetli bir iş.
Muhakkak. Hı hı.
Ve bu işe yeni başlayan yazarlarımız, yazar adaylarımız için bu yarışmalar çok önemli bence. Çünkü meslekte emek verip bir noktaya gelmiş, gelmeye çalışmış kişiler tarafından hem de 5-6 kişi tarafından, 7 kişi tarafından, evet, okulunuyor ve okuduktan sonra bir değerlendirmeye tabi tutuluyor ki bu yarışmaları o yüzden çok kıymetli, çok değerli buluyorum.
Hı hı. Bir jüri tarafından beğenilmek, değil mi? Hı hı.
Yeni yazarlarımızı, oyun yazarlarımızı tiyatroya yetiştirmek, katmak, teşvik etmek adına.
Teşvik etmek, değil mi? Çok önemli.
İzin verirseniz okuduğumuz oyunlar içerisinde pozitif ve negatif olabilecek bazı gözlemlerim var.
Hı hı.
Hani onları da aktarmak isterim.
Tabii ki, lütfen, lütfen.
Birincisi bir metni, özellikle bir tiyatro metnini yazarken çok iyi bir araştırma yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü örneğin şu an ikimiz konuşuyoruz. Bunu bir oyun metni haline dönüştürsek kuşkusuz sizin Türkçenizin mükemmel, benimkinin biraz aksanlı yazılması gerekiyor. Bunu mesleğin gerektirdiği özellikleri kapsayan bir diyalog düzeni gerekiyor.
Hiç öyle değil. <laughs> Hı hı. Bunu aktarabilmek izleyiciye hiç kolay değil, değil mi?
Evet, hiç kolay değil. İkincisi, benim buraya oturduğum andaki Filiz olarak geçmişte yaşadığım olaylar, birikimler, eğitim düzeyim, her şey bana etki ediyor ve sahnede beni var ediyor.
Hı hı.
Bunu Bilebilmek için de uzun bir araştırma dönemi, okuma dönemi, yazma dönemi gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden birinci ricamız ya da birinci belki önemli vurgulamamız gereken nokta, metni yazarken öncelikli olarak iyi bir araştırma, iyi bir gözlem gücü gerekiyor.
Gözlem.
Ama kuşkusuz yazılan bütün metinler çok kıymetli ve değerli. Hepsi okunmalı ve hepsi de değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Aslında pandemi döneminden sonra yarışmaya daha fazla oyun gelmeye başladı.
Ha, ne güzel.
Bayağı arttı. Bu da belki, evet, <laughs> evet onu söyleyecektim.
Biraz üretkenliği arttırdı, değil mi? <laughs>
Hani hep bizi belki üzüyor, evdeyiz falan ama evet, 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 hem evet, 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 evet,
Çünkü biraz fazlaca zamanımız oldu. Bu kapanmalar vesaire derken herkes bir şeyler üretti. Kimi ekmek üretti <laughs> evinde, kimi bitki, kimi de demek ki tiyatro oyunu yazdı ve böyle bir katkıda bulundu.
evet, evet.
Ne güzel.
Dereceye girmiş ya da girmemiş de olsalar bu oyunlarını sahnelerde oynatmayı başardılar. Mesela Şenay Tanrıvermiş'in iki oyunu bizde değerlendirmeye girmişti.
Hı hı.
Bir tanesi değerlendirmeyi kazandı. Ev yapımı Eylem. Maskara Tiyatrosu'nda oynandı. Diğer Mustafa Aslantaş arkadaşımızın Adıyaman'da oynandı. Birçokları var böyle İstanbul'da da oynanan. En azından bunları başardılar. Ayrıca bizden ödül kazanan arkadaşlar kitaplarını bastırdılar, başladılar.
Belki bu anlamda bir özgüven, değil mi?
Bu da bir kazanım.
Evet, bir de şey aslında çok yaratıcı ve çok farklı açılımlar getiren oyunlar da vardı.
Katıyor. Hı hı.
Okuduğunuz zaman gerçekten hani mutlu olduğunuz eserleriyle çok güzel bir noktayı ya da noktaları, temaları vurgulayan eserler de vardı. Onlar için de tabii bir özgüven ve teşvik oluyor.
Hı hı.
Onun için de ben çok önem veriyorum. Çok da saygı duyuyorum çünkü çok zor bir iş. O anlamda kıymetli bence bu tür yarışmalar, oyun yarışmaları ki Gülçin Hanımlar 17.sini düzenliyorlar. Yani emeği için de ayrıca ona teşekkür ediyorum tabii ki.
Evet.
Sizlerle beraber Filiz Hanımcığım, yani seçici kurulum olmasa bu kadar nasıl giderdim bilmiyorum yani.
Sağ olun.
Hı hı. Bu anlamda size destek olan kurum ve kişiler de muhakkak oluyordur.
Sizin desteğinizle.
Dilerseniz hani son olarak onları da analım çok kısa.
Evet, evet, evet. Tabii. Şimdi başlangıçta zaten Kültür Bakanlığı'yla başladık, destek oldular bize.
Hı hı.
O zamanın dönemin Kültür Bakanı Ertuğrul Günay hem Orduludur hem de Aydın Üstüntaş'ın öğrencisiydi liseden.
Hmm.
Onlarla başladık. Sonra Ordu Belediyesi zaten işin içinde her zaman gecelerimizi, ödül ve anma gecemizi Ordu'da yaptık ve onlar bize destek oldular dolayısıyla. Daha sonra Kültür Sanat Derneği'ne İstanbul'a ben yerleşince mecburen Kültür Sanat Derneği'ye sahip çıktı. Ve 6 senedir birlikte yürütüyoruz bu dernekle. Ve Başkan Serdar Köksal'a da teşekkür etmek istiyorum buradan.
Hı hı.
Kendisinin çok büyük desteği vardır. Ayrıca manevi desteği olan kurumlar ve arkadaşlarım da var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu organizasyonlar insan emeğiyle sürdürülebiliyor. Ve ben çok desteklerini gördüm.
Hı hı.
Herkese minnettarım bu anlamda.
Biz de emeği geçen herkese teşekkür edelim. Filiz hocamızı da son bir iki cümlesi varsa o sizden de alalım.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Bir de ben belki şeyi eklemeliyim. Bizim açımızdan da öğretici bir süreç olduğunu eklemeliyim. Çünkü biz de jüri üyeleri olarak bir arada karşılıklı fikir alışverişinde bulunabiliyoruz.
Hı hı.
Yeni metin, yeni yazarlarla karşılaşabiliyoruz. Bize de çok öğretici ve bilgilendirici bir süreç oluyor. Yani karşılıklı bir emek ve karşılıklı bir öğrenim süreci, paylaşım süreci olarak ifade edebilirim.
Paylaşım da var, değil mi? Bir etkileşim var. Ne güzel. Herkesin eline sağlık. Emeği geçen herkese biz de teşekkür edelim.
Ama bir şey daha ilave etmek isterim.
Hı hı.
Çünkü seçici kurulumuzda 16 senedir kurulumuzun başkanlığını yapan Gülşen Karakadıoğlu'nu almadan geçmek istemem. Diğerlerinin de isimlerini sadece isimlerini vereyim. Filiz Hanım zaten orada, Filiz Elmas.
Hı hı.
Yasin Akkiz Ordu Üniversitesi Tiyatro Bölüm Başkanı. Canan Kırımsoy biliyorsunuz baş dramaturg Devlet Tiyatrosu'nda. Akif Yeşilkaya Devlet Tiyatrosu yönetmeni. Eren Aysan yazar ve dramaturg ve Şenay Tanrıvermiş de yazar ve eleştirmen.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımızın desteği bize çok uzun süredir var ve gerçekten çok müteşekkirim. Sağ olsunlar.
Evet, proje danışmanı Gülçin Üstüntaş bizlerleydi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Profesör Doktor Filiz Elmas, tiyatro eleştirmeni ve jüri üyesi olarak da yine bizlere bu yarışmayla ilgili bilgiler verdi. Çok çok teşekkür ediyoruz her ikinize de.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok teşekkürler.